Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gözü kapalı karşıdaki arkadaşımıza sticker yapıştırıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Rüya ile beraber size eğlenceli bir video çekelim dedik.
Evet, şöyle taşlar var. Hemen bunu açalım.
Şimdi bu taşları gözümüz kapalı birbirimizin yüzüne bakalım nasıl yapıştıracağız? Hangimiz daha güzel yapacağız? Bunu görmeye çalışıyoruz. Değil mi Rüya?
Evet.
Oo, bayağı parlak taşlarımız var.
Evet. Şöyle bakın.
Bir göster.
Şimdi benim gözüm kapanacak. İlk önce şöyle bakalım nasıl olduğunu.
Tamam. Tamam.
Şimdi gözümüz kapalı. Taş kağıt makas yapıyoruz. Kimin gözü kapalı olduğuna.
Tamam hadi.
Benim gözüm kapalı olursa annemin suratına en güzel suratına desen yapan kazanır. Tamam.
<laughs> Evet, Rüya kazandı.
Ben kazandım. Evet.
Şimdi
Yani sen gözünü kapa. Bir dakika. O zaman benim gözüm kapansın. Eğer sen bana yaparsan bana ödül olmuyor çünkü. Evet. Gözünü ben kapıyorum.
sen kapıyorsun.
Evet.
Tamam peki hadi kapa.
Evet şimdi.
Ha, sen kapayıp bana yapıyorsun.
Evet.
Ha doğru tamam.
<laughs>
Hadi bakalım. O zaman biraz yaklaşayım gözüksün.
Şöyle bakayım. Ay. Bu ne? Yanlış yerden almışım. Şöyle. Sen niye gözün? Sen, ha sana da sürpriz olsun.
Tabii. Ben gözümü kapayım. Gözü kapalı yapalım daha iyi.
Tamam.
Ben de görmeyeyim.
Tamam gözünü kapa. Ben şunu alırken gözüm açık. Heh, tamam.
Hı.
Şimdi gözünü kapa.
Bak ya.
Ay bakın. Şimdi kapıyı.
Afrikalı gibi oldum. <laughs> Kabile gibi oldum ya. Evet. Kaç tane hakkımız olsun birbirimizin yüzüne yapıştıracak? Onu da sayalım da.
1, 2.
4 olsun. Değil mi?
Tamam.
Tamam.
Yok.
Ne yaptığımı bilmiyorum. Son hakkım.
Çok farklı bir şey yaptın. <laughs> Maske gibi falan oldu. Evet.
Açıyorum.
Aç.
1, 2, 3.
Wow.
Annem.
Çok güzel oldu.
Bence de bakın.
Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence çok güzel oldu.
Evet, şimdi seninkinden çıkarıyoruz.
Evet, şimdi ben de.
Sen bana yapıyorsun.
Hayır, bu kalıyor. Şimdi ben sana oradan yapıyorum. Anladın mı?
Tamam.
Heh.
Tamam, kapat.
Hadi bakalım.
Sen de kapat.
Ha, ben kapıyorum, evet.
Bence sen kapama, bana sürpriz olsun.
Tamam, iyi öyle olsun. Ay, çok güzel olacak. Bir dakika.
Bakın. Görmüyorum ama oradasınız herhalde şurada.
Dur bakalım.
Kaç tane yapıştırdın şu an?
Bir. Ne oldu? Bir tane daha yapıştıracağım herhalde.
1, 2. Evet. Seninki tam bitmedi sanırım, değil mi?
O. O ne yiyor acaba yine? Neyse yesin.
Köpeğimiz de var arkada da arkadaşlar.
Her zamanki gibi.
Bir dakika. 1, 2, 3, 4.
Bu açıldı mı? Kendini bırakmış. Yapıştıralım. Hı.
Aa, yanlışlıkla gördüm. Bir dakika. 1, 2, 3, 4 tane yapmışsın zaten ama sana bir hak daha veriyorum.
Bir tane daha koyacağım.
Sen bu tarafı, hayır, bu tarafını daha 4 tane daha yapabilirsin.
Bir dakika, şunu bir koyayım.
3 tane daha yapabilirsin o tarafını. Bence eşit yap buralarımı. Aynen.
Tamam, bir dakika. O zaman şunu bir koyayım. O zaman şunu alacağım. Bir dakika Rüyacığım. Çiçeğimizi koyalım. Evet. Bir tane de şuraya koyalım. Ay. Arkadaşlar şıkır şıkır olduk ya.
Ben anneminkini bir daha yapabilir miyim?
Çok hoşuma gitti.
Ben seninkini bir daha yapayım.
Ya hayır, ben sevdim bunu.
Ama çok yamuk yamuk oldu. Bir dakika, ben de düzelteceğim.
Ay, kaşımı söktü gibi oldu valla. <laughs>
Acıtıyor çünkü çok yapışıyor.
Kalmasını istediğin kalsın bence. Rüya.
Bir dakika.
Boşu boşuna çıkarma.
Yok, hepsini yeni çıkarıyorum.
Masadan nasıl çıkaracaksın? İyice bastırıyorsun masaya.
Hayır, bastırmıyorum arkadaşlar. Şu şekilde koydum.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi sana bir sürpriz olacak. Gözünü kapat. Bakma. Dur. Bak bakayım bize.
Yine her zaman gibi burnum kaşınıyor tabii benim.
<laughs> Evet, makyaj videosunda da olmuştu. Makyaj yaparken tam kaşımıştı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika. Acıtmadan. Ben kendiminkini çok beğendim.
Ben de ama ben bunu istemiyorum Rüya. Komik oluyor yani.
<laughs>
Düzgün yaparsan çok sevinirim.
Tamam, ben de seninkini şık yapacağım o zaman.
Yani. Heh.
Bana bak. Ama bakma.
Tamam. Çünkü benim burnumun ucu çok kaşınıyor.
Tamam, gözünü kapat. Bakma oraya, kameraya. Düzgün oldu mu? Ben.
Bana bak. Aç gözünü. Evet, bu şekilde değişti.
Evet, ben de böyle oldum. Ay, yine benim buram kaşınıyor.
O ötekinin devamı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gel bakalım. Şimdi
Hangimizinkini beğendiniz Bilen?
annemse yorumlara Eda abla yazın. Bensem de
Ama senin çok güzel oldu. Şöyle bir yan dur bak. Evet.
hayır, bana yapılanı daha çok beğenirlerse sen kazanmış olursun. Sana yapılanın daha güzel olduğunu düşünenler de beni yazsın. Bana papatya yazın. Anneme de gül yazın.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.